Kankam dağıl hemen sol evlere Emre. Sol evlere dağıl hemen kankam.
Adamlar önümüze dağıldı.
Info var mı kankam?
Dağıldı gitti.
Malzemeler bende.
Yok. Silah yok zaten, geri kaçacağım.
D P var diyor çocuk.
Sağda sağda gördüm, şu evden atladı.
Enemies ahead!
Benim önüme geldi.
Malzemeler bende.
Uuu, Desert'li tek attım. Bitirdim mi?
Kankam bir de yolun karşısında dikkat et. Yolun karşısındakine dikkat et Emre. Biri sana geliyor Emre. Sana geleni baydım Emre.
Tamam.
Bir de so sağından rushladı kankam. Aynen.
Onda, onda ben baydım. Biri evden sıkıyor. Tamam.
Evet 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 tepedeki evden. Oğlum bitmiyor lan bunun.
Adam deldi beni.
<laughs> Oğlum mermisi bitmiyor lan adamın.
Deldi deldi.
Şaka mı bu?
Biri baygın altında.
Biri daha geldi Emre.
O da baygın.
Kanka içeri girdi biri. Sol evimizde.
Şurada.
Ona bas.
Solda küçük yerde, küçük yerde.
Kanka en son enleri görüyorum bak, enleri unutuyorum bak. Enleri var, enleri, enleri.
Biliyorum biliyorum.
Yolun karşısı.
Aynen. Onlar size iyi mi Okan? Sakın gösterme.
Onun headshot'ı var kanka. Bakamaz lan.
Help!
Bir de çocuk bayılmış lan. Nerede bayıldı o çocuk?
Adamını kaldıracak ya şurada. Geldim, arkandayım.
Bekle bekle. Onlar bir oyun yapıyor.
Uzaktaydı.
Arkadan bizim çocuk bayıldı.
Kaldır. Herif kilimi çaldı.
<laughs> Emre.
Headshot yedi benden.
Kanka mermi yok. Şundan bir şey almam lazım. Oy dört x dört x dört x. Oy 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 oy. Kanka bak. Onu ben alacağım. O mermiyi alacağım. Sen sövdürtme kendini.
Dur dur, iki kişi bakıyor Okan. İki kişi bakıyor. Sakın gösterme.
Emre soldakine sık, sağdakine ben sıkacağım.
Bekle dur.
Ay beni mi kaldı sana? Beni mi kaldı? Beni mi kaldı?
Tamam, tutuyor mu çocuk seni?
Tutuyor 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 tutuyor. Az gerek yok ya.
Bana sıkıyor. Tamam, gerek yok. İki tane eşek dedi bir tanesi. Can basacak.
yedi altmış iki var mı ya?
Yok. Can basıyor şu anda. Varsa canı. Ya da loot yapacak.
Sağdaki çıkarsa ben sağ penceredekine vurdum, vuracağım kanka. Çıktığı anda vuracağım.
Ben de soldakindeyim.
Bir çıkarsın kafasını koyacağım kafasını.
Ama sağdakine bana vur, vurdurtmaman lazım.
Baydım. Hemen oynayalım.
Geliyor. Yoldan karşıya geçerken dikkat etmemiz lazım.
Ben geçtim kanka.
Eğim koyarak geç. Eğim koyarak geç.
Sağdan geçti oğlum. Sağdan geç bir şey yapamaz ya.
Rastgele random bomba salladım, tamam mı? Sis salladım.
Molotof attım.
Yanıyorsun Fuat abi!
Lan yarıyor yarıyor. Sırt yarıyor.
Tamam iyi.
<laughs> Nasıl kaçıyor ya yana?
Bizim oğlanı baydı, gitme.
Gitme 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 gitme. Bizim olanı tutuyorum ben. Dur dur bizim olanı tutuyorum.
Atlayabilirler.
Atlayamaz kanka, atlayamaz. Lan canları yok mu? Doğru. Şu yedi altmış iki olsa bir. Çocukla yedi... Kankam yedi altmış iki varsa atsana bir çocuk.
Atladı atladı.
Ya at aşağı be. iki saattir bizi uğraştırdınız salaklar. Sonunda yedi altmış iki be. Bas bas korkma bas. Soldan geliyor Emre. Solda Emre.
Arka sıkıyor, arka sıkıyor, arka sıkıyor. Haydi ya, bu hile herhalde.
V S S de vuruyor la. Geçsene kanka. Geç geç geç. Tarafa geç. Cana bak.
Marked a location.
Sen yeme, sen yeme, sen yeme, sen yeme. Okan gel şimdi tutarsın.
Gel gel.
Uf, ucuz yırttı. Sargı, sargı margı bir şeyler lazım.
dört kanka sekiz tane var, dördünü bıraktım.
Tamam, yok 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 yok, var bende, var bende. Al onu. Al bas Okan, al bas. Al şunu bas bir tane de. Enerji içeceği at. Hemen fulle canını, onlar gelmez. To Toki Rozo falan da bakabilir bize. O adamda iyi silahlar vardı ya.
Biri geliyor Emre.
Bizim oğlum.
Hala sıkıyor ya. Emre sis yok mu ya? Şansına. Nereden sıkıyor bu müptezi?
Ben o loot'u mu alacaksın?
He he.
Onu unut, onu unut. Onu alamayız şimdi.
Alırım alırım. Nerede o müptezi? Bana götürsene. Ağaç arkası mı? Nerede o? Bizi sıkan adam nerede?
Bilmiyorum ki. Bir yere sis attım. Bekle bekle sis patlasın.
Ya ben alacağım onu kanka. Sen rahat dursana ya.
Bizim oğlan gitti oraya. Öldürdü. Helal.
Kankam gel.
A few moments later.
Selamun aleyküm.
Öldü.
E ne oldu şimdi?
Üç full yeleğim gitti. Ne var?
<laughs> Emre'nin tepki bir Discord'da bize üç üç seviye yeleğimi kırdırdın amına koyayım. <laughs> Hadi gidelim gençler.
Valla ben ilk başta bayağı <laughs> gideceğimi sandım da Allah Allah razı olsun. Beni iyi kaldırdınız orada.
Biz de adam biz geride adam bırakmayız kanka. Biz adam satmayız. Gel.
Ben yanınızdayım.
Altta arkada mısın?
He, arkadayım ben.
Ulan ben de tepede.
Mermiler niye gitmiyor ya?
Kankam sıkma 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 sıkma. Gösterme gösterme.
Benim
Ozan Ozan yapma yapma Ozan. Ozan yapma.
bu tep bu tepeyi işaretlediniz, adam adamlar arkadan çıktı ya.
Araç araçla geçtik kankam. Araçla geçtik.
Oo bunlar sıkıntılı vuruyor ya.
He, tamam abi.
Birini düşürdüm.
Of.
Safe mi Okan?
Geldim. Kankam yapma. Can dedim göstermeyin ya. Birinizi kaldırayım öyle ya. Ben ikinizin, hepinizin arasında gidip geleceğim mi? Sen de bayıl Ozan.
Yok.
Hadi kankam.
A V M var.
Bay-
Aynen.
Sıra sende.
Bayılttım bayılttım ben birini bayılttım.
Aynen. Abi sen işi biliyorsun onu.
Bak gösterme kankam, gerek yok. Daha bak on dört kişi var. Tamam dört kişi orada. Diğerleri arkamdan gelse bir sprey bitirse ne yapacaksın? Sakin ol. Ya ne diyeyim? Güzel fight olsun bak, güzel maç oluyor. Tam YouTube'luk.
Abi benim olduğum adam olduğum duvara sıkıyor.
Böyle gördün mü? Açıklı diyorum bak. Hiç kafasını kaldırmıyor bak adam. Bir de sağdan geliyor bize.
Adam karşıda, aynen bir tarafa geliyor.
Bak.
A V M'lidir o adam.
Bir bir tane daha.
O bebe A V M var onda Okan.
Oğlum buraya
Tamam. Solda gel kankam. Solda oyna. Ben de oyna. Ben de ben de. Seri seri solda oyna.
Tek gitme tek gitme.
Solda oyna kankam. Bak soldan geliyor biri.
Bak orada.
Soldakini baydım. Emre'yi tut. Emre'yi tut.
Geldi önümde önümde. Siste.
Ses var ses var ses var. Yakın yakın bana çok yakın.
Baygın. Baygın, o da baygın. Bir kişi kaldı. Öldüler. Tamam, helal.
Yok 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 yok. Devam devam. Burada burada devam et. Tamam bayıldı. Şimdi a, a, Toros geliyor bak, Toros geliyor, gördün mü?
Allah Allah.
Sağdan Toros geliyor bak bak bak.
Araba geldi.
Enemies ahead!
Evlerde duracaklar, gösterme gösterme. Sağ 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 enerji kiti bas. Orası alan değil. Orası alan değil. Gel. Koş koş koş, bırak burayı. Burayı bırakıyorsun. Seri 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 seri. Loot'unu yaptıysan gel. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Geç. Yaklaş. Emre Em, Emre yaklaş kankam yavaştan.
Biri body yedi.
Emre yaklaş öndeki ağaçlara.
Enemies ahead!
Uçaktan rushla şey. Ozan. Ozan uçaktan rushla, koruyorum ben seni hocam. Ozan. O adam alan dışı kalacak.
Tamam, bir baygın bir baygın.
Helal lan.
Mükemmelsiniz kardeşler.
Alanı öldürdüm.
Mükemmelsiniz gençler.
Uf.
Bakalım sonuçlarımıza. sekiz sekiz on altı yirmi iki yirmi yedi kill. Hasarlar da mükemmel.
Güzel güzel, bunu atarsın.
Ellerinize sağlık arkadaşlar. Teşekkür ettik.
Oha benim hasar.
காலையிலே எழுந்திருச்சு நாராயணா, கைய கால கழுவி விட்டு நாராயணா, பழைய சோத்த தின்னுபுட்டு நாராயணா, பட்ட நாமம் பறக்க சாத்தி நாராயணா.